Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nden arka arkaya açıklamalar geldi, uydudan görünen asker sayısı bir kez daha doğrulandı. Kırım'a onlarca savaş gemisi konuşlandıran Rusya, bu kez 50 savaş uçağı indirip hava sahasını kapattı. Amerikan savaş gemileri İstanbul Boğazı'na doğru harekete geçerken, devlet kontrolündeki Rus medyası bütün dengeleri alt üst edecek bir haber yayınladı. Rusya-Ukrayna sınırında son 24 saat içerisinde patlama sesleri duyuldu, ateşkesin ihlal edildiği sıcak bölgede farklı noktalarda top atışları yapıldı, tank savar ve uçak savar sistemleri ateşlendi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Pentagon, Rus ordusunun Ukrayna sınırına yaptığı yığınağın 2014'ten büyük olduğunu resmen açıkladı. Sözcü John Kirby, 2014'ten kesinlikle büyük dedi ancak bir rakam vermedi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell ise, pazartesi akşamı bu, Ukrayna sınırlarında şimdiye kadarki en yüksek Rus askeri konuşlandırması ifadesini kullandı. AB yöneticisi Borrell 150 bin Rus askerinin sınıra yığıldığını söyledi ancak bu rakam salı sabahı düzeltildi. Avrupa Birliği Rusya ordusunun Ukrayna sınırı ve el konulan Kırım'a 100 bini aşkın asker yerleştirdiğini açıkladı. Rus ordu televizyonu Zvezda, Su-25 uçak filosunun Stavropol'dan Kırım'a sevk edildiğini resmen duyurdu. Habere göre, söz konusu devasa transfer hava kuvvetlerinin tatbikatının bir parçası. Ashuluk'tan da Kırım'a savaş uçakları gönderildiğini belirten Zvezda, Vladimir Putin'in 2014'te el koyduğu yarımadadaki Su-27, Su-24, Su-34 ve Su-25 jetlerinin kalkış yapacağını bildirdi. Sayıları 50'yi bulan Rus savaş uçakları Karadeniz yüzeyindeki hedeflere füzeler ateşleyecek, resmi televizyon Zvezda jetlerin aşırı derecede alçaktan uçacağını izleyicilerine aktardı. Rusya Savunma Bakanlığı'na yakın bir internet sitesi, ordunun çevresinde 20'den fazla savaş gemisi bulunan Kırım'a tüm girişleri durdurduğunu ve hava sahasını da tatbikat gerekçesiyle kapattığını yazdı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ve Rusya lideri Putin arasındaki telefon görüşmesinden sonra Karadeniz'e geçişleri askıya alınan Amerikan savaş gemileri, Ege Denizi'nden Marmara'ya doğru seyrediyor. Girit Adası'ndaki suda üssünden hareket eden USS Donald Cook ve USS Roosevelt gemilerinin Karadeniz'e yöneldiğini bildiren Rus medyası, nihai rotanın Kırım Yarımadası olduğunu kaydediyor. Yerel medya ayrıca, Karadeniz'e giriş yapacak Amerika Birleşik Devletleri savaş gemilerinin Ukrayna'nın doğusunda yer alan Donbas'taki Rus yanlısı ayrılıkçıları yüzlerce Tomahawk füzesiyle vuracağını da ileri sürdü.
Rus resmi yayın organı Sputnik ise, Mayıs ayında Karadeniz'e geçecek İngiliz savaş gemilerinin Moskova'nın gözünü korkutmak istediğini yazdı. Sputnik'e konuşan bir yetkili, Rusya'nın Karadeniz dışındaki güçlerin Montreux Sözleşmesi'ni uygulamasını beklediğini söyledi. İngiltere, savaş gemilerinden birinin İstanbul Boğazı'ndan geçişi için Türkiye'ye bildirim yaptı. İngiliz medyası Akdeniz'de bulunan uçak gemisi Queen Elizabeth'teki F-35 jetleri ve denizaltı avcısı Merlin helikopterlerinin Karadeniz'e geçecek savaş gemilerine destek vereceğini yazıyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.